Merhaba arkadaşlar. Birinci karışım ve ikinci karışımı karıştırdığımızda yeni karışımın tuz oranı %26 oluyormuş. Şöyle düşünebiliriz. Birinci karışımın şeker oranı, pardon tuz oranı %20. İkincisinin tuz oranı %30. Eğer burada A ve B değerleri birbirine eşit olsaydı yeni tuz oranımız 20 ile 30'un aritmetik ortalaması olacaktı. Yani 20 ile 30'un burada tam ortası olarak 25 olarak düşünebilirsiniz. Ama bizim oranımız 26. Sonucumuz 30'a daha yakın, yani %30'luk karışıma daha yakın olduğu için burada B'nin A'dan daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. B büyüktür A diyorum. Diğeri şu. Birinci ve üçüncü karışım karıştırılırsa yeni tuz oranımız %29. Birincisinde oranım 20 idi. İkincisinde oranım, üçüncüsünde pardon oranımız 40 olacaktı. Eğer burada A ile C eşit olsaydı yeni tuz oranımız 20 ile 40'ın aritmetik ortalaması yani 30 olacaktı. Ama oranım burada 29 gelmiş. 29 değeri %20'lik karışıma daha yakın olduğu için buradan da diyorum ki A değeri C'den daha büyüktür. İkisini birleştirirsek B A'dan büyük, A C'den büyük. Yani cevabımız E seçeneği olur. İyi çalışmalar.